Sadece Milan'ın konuşulduğu programımızın yedinci bölümünden herkese merhaba. Bugün Murat Kayım'la birlikteyiz. İki kişi beraber yapacağız programı. Hoş geldiniz. Nasıl geçti haftanız?
Hoş, hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim vallahi. Umarım dinleyenlerimiz için de güzel bir hafta geçmiştir diyelim. Ee, aslında Bologna maçında da öldük öldük dirildik diyebiliriz. Öne geçtik, skoru bulduk ama gene kalemizde gol gördük. E, maçı özetleyecek olursak e, maçın başında e, Zlatan'ın kaçırdığı penaltıyı topta Rebic tamamladı. Öne geçtik. Sonra bir penaltı daha aldı. Onu kesik gole çevirdi. E, ama sonrasında eski Milanlı Poli e, Bologna adına e, golü attı ve farkı bire indirdi. Maçta o skorla tamamlandı. E, genel olarak maçı nasıl yorumlarsın?
Ya eee, şöyle hani zaten Bologna bize göre bir rakip değil. Yani hepimizin galibiyet beklediği bir maçtı. Hatta geçen hafta program yaparken hepimiz farklı galibiyetlerden bahsettik. Ben iki sıfır demiştim, iki bir oldu. Ee, Poli yine beni yanılttı. Onun haricinde e, biz Milan'dayken sakin bir hafta aslında. Biz alıştık yani böyle üç günde bir maç yapmaya, her programda üç dört maç konuşmaya. Şimdi hani garip geliyor hani sadece bir maçı konuşmak. Ee, Bologna maçı özeline bakarsak zaten ben Bologna beni şaşırttı. Hani göründüğü kadar kötü takım olmadığını, puan toplasına göre takım olmadığını. Hani baktığımızda son on maçta bir galibiyeti vardı ve e, maça başladığımız zaman Bologna çok atak başladı. Korkmadı, savunma yapmadı ve hani Donnarumma'nın maç boyunca birçok kurtarışını gördük. E, onun haricinde maçta orta sahaların çok nadir gözüktüğü, maçın masası gibi bir orada bir burada olduğu bir maçtı. Ha işte kalite çıkıyor biraz diyeceğim. Yani Milan'ın hücum hattı biraz daha iyi olduğu için yani adam geçmeye daha iyi. O konuda e, Leao'nun kazandığı penaltıyı Ibrahimovic yine bırakmadı. E, ve yine kaçırdı işin kötü tarafı. Yani dördüncü kaçırışı bu sene. Artık farklı bir rekora gidiyor İbrahimovic. E, dönen topu iyi takibiyle e, Rebic tamamladı ve bir sıfır öne geçtik. Aslında ondan sonra e, Milan topu kontrol etti. Hani, hani yine kalede birkaç pozisyon verdik ama top kontrolü bizdeydi. Oyun bize göre gidiyordu. İkinci yarı ilk on dakikasında bir ikinci golü bulduk. Yine bir penaltıyla rakip yine bas yani bariz şekilde elle oynayınca hakem yine penaltıyı verdi. Ee, Kesinlikle güzel bir vuruşla İbrahimovic sonunda bıraktı yine. Ee, iki sıfır yaptık. iki sıfırdan sonra yetmiş yedi dakikadan sonra da e, iyice Aspar'ı çıkardık. Leao çıktı, Rebic çıktı. Ve iyice çıktıktan sonra da e, Bologna golü buldu. E, maçta şunu söyleyebilirim. Theo'yu beğenmedim.
Theo her zamanki Theo değildi. Ortalama oynuyordu. Hatta vasat oynuyordu. Yani e, yediğimiz golü de topu kaptıran oyuncu Theo. Ve hani eski bir dost mu, eski bir beceriksiz mi desem e, Toni bize gol atmış oldu. Yani e, maçın kahramanı olarak hani böyle çok hoşuma gitmiyor. Hani Donnarumma demek gerekiyor çünkü çok kurtarış yaptı. Aslında böyle bir maçta kalecinin devleşmesi iyi bir şey değil. Yani savunmanın bu kadar açık vermemesi lazım. Ee, bu yüzden biraz canım sıkkın maçı. Evet kazandık. Önemli olan üç puan ama daha iyi bir oyunda olabilirdi diye düşünüyorum. Bu şekilde yorumlarım.
Sakatlarımız da döndü. Ee, Bennacer uzun zaman sonra formayı kaptı. Ee, Kessi'yle özlediği partnerini buldu Kessie. Hakan e, korona testi negatife döndü ama e, herhalde kondisyon için midir bilemedim.
Evet.
Maç kadrosuna alınmadı. E, eksiklerin de dönmesiyle daha güçlü Milan'ı izleyeceğiz herhalde. E, neler söylemek istersin bu konuda? Nasıl buldun eksiklerin performansını, uzun zamandır oynamayan oyuncuların takıma dönüşünü?
Yani şu maçta sevindiğim bir iki nokta varsa bunun bir zaten Bennacer'in dönüşü oldu. Artık e, Hakan döndü. Yani şöyle düşünüyorum. Crotone maçında tek eksiğimiz Kjaer ve Gabi olacak sanırım. Hani Gabriel'in yedek olduğunu düşünürsek tek eksik Kjaer gibi gözüküyor ki yeni gelen Tomori ilk defa bu doksan dakika oynadı ve çok da güzel oynadı. Hani ben çok beğendim Tomori'yi. Hani diyebilirsiniz nasıl takımı dev, devleştiler, Tomori veriyorsun, çok açık vermedin, nasıl bu kadar pozisyon verdin? Hani burada biraz Theo'ya ne bileyim çok açığı verdiği için biraz pozisyon buldu. Yani Bologna gerçekten çok takdir ettim. Çok da güzel oynadılar. Ee, yani sakatların olmayışıyla beraber e, önümüzdeki iki maçın da kolaylığıyla beraber biz Inter maçına sağlam bir şekilde geleceğiz. Ona da az kaldı.
E, yeni transferlerden de bahsettin. Aslında çok güzel bir noktaya değindin. Tomori gerçekten e, hava topu olsun, ikili mücadele olsun, pas arası olsun, genel olarak rakibi savunma, top çalma, e, nereden bakarsan bak pas yüzdesi gayet başarılı bir e, performans çizdi. E, sonra da Mandzukic gibi yeni transferlerimiz sonradan da oyuna girdi. Genel olarak e, Bologna maçındaki transferlerimizin performanslarını nasıl buluyorsun?
Yani şu anda Mandzukic'ten başlayayım ben ileri hattan. Yani Mandzukic'in daha bir doksan dakika oynayıp da yani kendini göstereceği bir maç izlemedik.
Ee, yani onun için Mandzukic şu an yorumlamak pek doğru değil. Mandzukic için e, eğer oynarsa Bologna maçında veya artık hangi maçta doksan dakika oynarsa o zaman değerlendirmek gerekir. Tomori ilk defa doksan dakika oynadı. Hani Tomori aslında şunu diyor, ben diyor geleceğin Koulibaly'siyim diyor, ben diyor büyük takımın stoperi olurum diyor. Yani şöyle e, artık eski stoperler yapardı. Topu uzaklaştırayım, ayağıma gelince dan diye vurayım gitsin. Hani bunlar e, büyük takımın stoperlerinin olacak işler değil. Büyük takımın stoperi e, ileride çıkmalı, agresif de oynamalı, gerekirse oyun da kurmalı. Ve yani e, Tomori'de hepsi var. Tomori agresifliği ileriye çıkıyor. Bir bakın e, ileride bir adamımız fazla oluyor ve çok da hızlı bir şekilde geri dönebiliyor. O yüzden Tomori'yi çok beğendim. Tomori bence geleceğin Koulibaly'si olabilir. Hani çok hoşuma gitti. O şekilde söyleyebilirim. E, Meite iyi ki oynamadı.
<laughs> Transferin son anında, son gününde de aslında e, Kerez'i takıma kattı Milan. on yedi yaşında genç bir sol bek adayı.
Evet, gerçekten.
E, Maldini'nin özel transferi deniyor. Onu nasıl değerlendirirsin?
Ya e, Macaristan ikinci ligine yani orada ya Macaristan ikinci ligi var mı desek bilmeyiz. Ama işte e, Milan'ın Scout ekipleri oraya gitmiş. Orada Eto Győr diye bir takım bulmuş. Orada on yedi yaşındaki e, Milos Kerkez diye bir oyuncu bulmuş. Ha. İşte bu oyuncu için Maldini onay veriyorsa ben zaten kötü çıkacağını düşünmüyorum. Ki Kalulu'yu da çok kimse bilmiyor. İlk resmi maç oynamamışken geldi. Ve Kalulu da şu anda aslında çoğu kişinin beğendiği bir oyuncu. E, Kerkez transferinden sonra bir YouTube'da biraz bir baktım. Yani ofansif bir oyuncu ve Kerkez'in de şöyle durumu var. Instagram'da profil resminde Theo Hernandez var. Yani güzel bir durum. Hoşuma da gitti yani. Ha, e, bu sene aynen.
İdolüne kavuştu diyebiliriz.
Bu sene altyapıda olacaktır ama artık bir veya iki sene sonra A takıma çıkacaktır. Ben Kerkez'den umutluyum şahsen. İyi bir yetenek olduğunu düşünüyorum.
Herhalde artık rekabet edeceği Theo Hernandez tabii şu an çok erken, on yedi yaşında olması sebebiyle ama herhalde ileriki günlerde o forma rekabetini sağlayacak. En azından dünyanın en iyi iki bekini belki de takımda tutuyoruzdur diye umut edelim. Ve e, son anlarda aslında Milan kadroda düşünülmeyen isimleri de yoktu. İşte e, Musacchio, Duarte, e, Colombo, onlar ayrıldı takımdan.
Peki.
Son anlamda da Capanni kiralandı, Capanni'ler. Neler söylersin hocam? Onlar da herhalde kendilerini geliştirmesi için e, kiralandılar.
Ya kiralama derken mesela Pobega, Bresciani bunların kiraya verdiğimiz oyunculardır. Hani, e, kiralama farklı bir durum. Eğer takıma uyum sağlar ve sık sık oynarsan yani o azmi gösterirsen gelişebilirsin. Şimdi bunlar oyuncular için önemli şanslar. Luan Capanni İspanya Ligi'ne kiralandı. Yani Luan Capanni yani yeteneği var. Bu çocuğu biz hani bizim altyapımızdan çıkma değil. Biz onu başka yerden transfer ettik, getirdik on sekiz yaşındayken. Yani bakacağız artık Capanni ne olacak. Yani zaman gösterecek bize bu durumu. Çünkü A takımda pek izleyemedik.
Transfer sezonu da artık bitti. Ee, Serie A'da da bitti, dünyada da bitti. Ee, artık daha maçlara odaklanabileceğimiz bir döneme de girdik. Ee, önümüzde uzun bir fikstür, sıkışık bir fikstür var ama Milan için biraz rahat bir döneme girildi şu an. İtalya Kupası maçları da elenmemiz nedeniyle. Ee, haftada bir maç oynuyoruz şu an. UEFA Avrupa Ligi gelene kadar. Bu süreçte ve önümüzdeki Crotone maçını da düşünerek e, hem Milan'ın geleceğini hem de Crotone maçını nasıl görüyorsunuz? Çünkü Crotone ligin e, dibine de demir atmış bir takım. E, Scudetto'dan düşmesi muhtemel bir takım. E, genel olarak maçı nasıl değerlendiriyorsunuz?
yirmi hafta sonunda bizim şu anda kırk altı puanımız var. Ee, ortalama iki nokta iki küsür puan topladık maç başına ki kalan on sekiz maçta biz hani toplayacağımız bir otuz dört puanla biz seksen puan yapar ki bu seksen puan bize garanti Şampiyonlar Ligi'ne götürür. Ee, seksen puan içinde e, yani yapılabilir. Yani ben takımın geleceğini şöyle görüyorum. Hani bu takım gelecek sene Şampiyonlar Ligi'nde. Eğer çok anormal durumlar olmadığı sürece. Ee, şampiyonluk için şöyle diyeyim. Hani Crotone Spezia maçında bir hata yapmaz ve bir üçüncü maçta Inter'i yener. Inter bizden bir hafta önce Lazio'ya bir puan kaybederse kalan e, on beş haftada puan farkı yedi veya sekiz olabilir. İşte o zaman acaba şampiyonluk havasına girerim açıkçası. Ha, şampiyon olma ihtimali şu an yok var ama işte hani hala benim favorim Inter çünkü kadroları geniş. Yani bizim bir Avrupa Kupası yorgunluğumuz olacak. Ama işte e, bir kere Şampiyonlar Ligi garanti görüyorum. Şampiyonluk için de hani ayın yirmi birindeki Inter maçı çok kritik. Yani en kötü yenilmeyelim. Öyle görüyorum. Ee, Crotone zaten ligin sonuncu takımı. Crotone'de beğendiğim iki oyuncu var benim. Hatta üç oyuncu değil, iki buçuk diyelim yine. Ee, Messias'ı çok beğeniyorum orada. Ki işin güzel tarafı Messias bizim maçta oynamayacak.
Cezalı. Ee, diğer oyuncu eski altyapımızdan çıkma Daniel Leto. O da bu sene çok güzel oynuyor. Ama işte o ve bir de Alex Cordaz kalecileri hani hoşuma giden oyunlar ama yani genel olarak çok vasat altı bir takım. Yani ben Crotone maçında galibiyeti bekliyorum ki yani Hakan'ın, Bennacer'in, Kessie'nin döndüğü bir orta saha üçlüsünde hani ben yüzde sıfır nokta bir olarak görüyorum kazanmama ihtimalini. Yani eğer kazanıyorsa burada bir iddia baronlarının bir işi vardır derim direkt. Yani çok büyük bir fark var. Yani birinci ile sonuncunun maçı ve birincinin uzun zamandır beklediği ekipler dönüyor. Yani buradan ben her türlü bir galibiyet bekliyorum.
Ee, ben de açıkçası ligin hatta e, herhalde <laughs> sadece Serie A'yı takip edenler değil, herhangi bir e, futbol severi de getirsek herhalde bu maçta Milan kazanır diyecektir diye düşünüyorum. İnşallah Milan da bize bir sürpriz yaşatmaz da e, yoluna lider bir şekilde devam eder. E, lider olarak Milan'ı görmek çünkü çok güzel. Ligin başından beri bırakmıyorlar liderliği. Dileriz sezon sonuna kadar devam eder.
Pazar gününe alındı bizim maçımız. Ondan sonraki bir gelecek hafta sonu cumartesi Spezia maçımız var. Spezia maçından sonra fikstürümüz biraz daha yoğunlaşıyor. Yani on üçünde bizim Spezia maçımız var. on sekizinde Avrupa Kupa maçımız var. Kızılyıldız. yirmi birinde Inter, yirmi beşinde e, Kızılyıldız ve sonrasında Roma maçı var ki hani bizim şunu yapmamız lazım. Crotone ve Spezia maçına bir kere takılmayacağız. Ve yani sakat vermememiz lazım. Fire vermeyelim artık. Yani bir sıkıntı çıkmamalı. Yani e, bu dediğimiz maçlara Inter ve Roma bizim ligdeki durumumuzu belirleyecek maçlar. Hani ben şunu söyleyeyim. E, şu anda Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz diye söylüyorum ama e, yani Roma maçını mesela kaybedersek bu sıkıntıya girebilir bir yandan. Onun için de Roma maçını yine en azından kaybetmememiz lazım. Ve aynı şekilde hani Inter maçı, şöyle söyleyeyim. Inter maçı şampiyonluk maçıdır. Roma maçı Şampiyonlar Ligi maçıdır. İkisi de çok önemlidir. Gerekirse Avrupa Ligi'nde yedek kadro çıkalım. Zaten Kızılyıldız hani yedek kadromuza ilgili düşüyor. Elensek bile çok da üzülmem çünkü hedefimiz şu anda lig olduğu için hani o şu anda Inter ve Roma maçlarına iyi hazırlanmamız lazım. Şu anda biz burada sakin konuşuyoruz. Hani diğer programlar gibi ateşli değiliz. Çünkü sakin bir hafta. Hani buna şöyle söyleyeyim. E, fırtına öncesi sessizliğimiz bu. O sırada çok daha fırtınalı günler olacak.
Bizi izlemeye devam edin.
Aynen, ben sözlerimi böyle bitireyim. Ve zaten e, hani bizi izleyenleri de çok seviyoruz. Onlara selam söylüyoruz. Hani devam etsinler bizi izlemeye. Onlar olduğu sürece biz konuşmaya devam edeceğiz.
Ee, hocam o zaman yavaş yavaş programımızın da sonuna geldik. Ekleyeceğin bir şey var mı?
Ee, yok şu anda bir sözüm yok. Hani sadece Milan'la kalın. Hani Milan bir sevdadır. Seviyoruz sizleri.
Ee, hocamın da dediği gibi Milan gerçekten bir sevda ve Milan'la kalmaya devam edin ki biz de burada Milan'ı konuşalım. Sizlerin de desteğiyle ve bu yolculuğumuza, bu maratona devam edelim. Bir dahaki bölümde Milan'ın Crotone galibiyetini konuşmak dileğiyle görüşünceye dek hoşça kalın, Milan'la kalın.